Yazıyor, yazıyor. Mustafa Kemal Paşa'nın Fransız elçisine sözleri yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Mustafa Kemal Paşa.
Küçük, ver bakalım bir gazete.
Bak bak Mustafa Kemal Paşa diyor.
Ne yazıyor okusana.
Ne yazıyor abi okusana.
Yazıyor, yazıyor.
Paşa mecliste konuşmuş, ben yenilmem demiş. Yenilgiyi sevmem demiş.
Her seferinde bu kadar çok mu para yatıracaksın onlar için?
Her kazandığımızdan çocuklara da pay yatacak. Mustafa daha fazlasını hak ediyor.
Ondan demedim Aziz. Yani atölyedeki herkesin ne kadar payı var belli mi?
Belli.
Yemekte Pierre'e bir şey yapmayacaksın değil mi?
Yapmayacağım.
Niye gidiyorsun o zaman Aziz?
Düşmanımı daha yakından tanımak için.
Yakından tanımak için.
Ne olur gazeteleri alma, ne olur. Ne olur.
Ne oldu çocuk?
Gazetelerimi aldır abi. Kahvede sadece bir tanesi alabildim.
Niye aldılar?
İçindeki haber yüzünden paşadan korkuyorlar ya ondan.
Al bakalım.
Sağ ol abi.
Sıkma canını, tamam mı?
Aha.
Aziz nereye?
Evet.
Paşamız neler neler demiş.
Hem de nedir?
Fransızlar ortalığı yine karıştıracak galiba.
Bakalım korktukları şey neymiş? Ağalar müsaade var mı?
Buyurun.
Atatürk'ün Fransa Büyükelçisi ile mükalemesi. Cumhur Reisimiz Atatürk'ün Fransız Büyükelçisi Monsieur Henri Ponsot ile yaptığı mükalemede Büyük Meclis'in kürsüsünden milletime söz verdim. Hatay'ı alacağım dedim. Milletim benim sözüme inanır. Sözümü yerine getirmezsem onun huzuruna çıkamam. Ben şimdiye kadar yenilmedim, yenilmem. Yenilirsem bir dakika yaşayamam. Beyanıyla bu husustaki kararlılığını bir kez daha göstermiştir.
Helal olsun Mustafa Kemal.
Paşamız var olsun.
Helal olsun paşa.
Kimse ümidini kaybetmesin. Çok yakında bu topraklarda her şey değişecek. Esaret bitecek. Bu şehir yeniden Türk yurdu olacak.
İnşallah Aziz Bey, inşallah.
İnşallah. İnşallah beyim. Yeter artık. Bizi açlıkla terbiye ediyorlar.
Belki paşa bastırır da ambargoda kalkar.
Paşa bu kadar emin konuştuğuna göre muhakkak bildikleri vardır.
Endişe etmeyin. Mustafa Kemal Paşa bu konuşmayı boşuna yapmaz.
Rabbim paşamıza güç kuvvet versin.
Paşamız var olsun.
Yaşasın Mustafa Kemal.
Var olsun inşallah paşamız. Amin.
Sahiden Fransızların yakın zamanda gideceğini düşünüyor musun?
Mustafa Kemal böyle bir şey söylediyse mutlaka gidecekler. Bu şehirde düzen yeniden kurulacak.
Ben de B'yi bulup en yakın zamanda düzenimi kuracağım. İçim hiç rahat değil.
Niye öyle bir şey dedin? Ben bir şey mi dedim şimdi?
Yok. Sen şimdi düzen deyince aklıma geldi.
Acele etme. Bakalım hayat neler gösterecek.
Niye öyle dedin?
Efnan, ne oldu? Kimse haber vermedi saatlerdir, öldüm meraktan. Aziz niye gelmiş öyle?
Ha, atölye için bir şey alacakmış acil.
Sen de arkasından gittin sonra.
Ben de atölyeye gittim. Prensesin halısını çıkaracaktık tezgahtan.
Maksude'yi görebildin mi?
Yok, gidemedim.
Anladım.
Ben bir mutfağa bakayım.
Allah'ım beni hizmetçi yaratacaktın da. Bari biraz bir şeyler de öğreteydin ya Rabbim ya Rabbim. Hiçbir şey beceremiyorum. Beceremiyorum işte, beceremiyorum. Kız! Vallahi Hızır gibi yetiştin ha. Kız hadi gel kız, şunlardan bir şeyler yap da boğazımızdan bir yemek geçsin kız.
Ama bırak şimdi açtan uğraşmayı. Aziz gelmeyecek yemeğe zaten.
Ha. Aziz Bey gelmeyecek. Biz aç kalalım öyle mi? Taş mı yiyeceğiz biz?
E yeriz bir şeyler. Amaç karın doyurmak değil mi?
Şişt. Bana bak. Ne bu halin? Ne karartmışsın içini gene sen? Şişt, sana diyorum. Ben biliyorum senin derdini. Aziz Bey'im gerdanlığı sana vermedi mi?
Yok, vermedi.
Kız o gerdanlık neydi öyle kız? Böyle böyle taşlar. Kırmızı mıydı? Böyle bordo muydu neydi öyle bir şey? Etrafı böyle büyük büyük çiçek miydi, kalp miydi ben anlamadım böyle. Işık saçıyordu vallahi, gözlerim kör olacaktı az daha. Ya Aziz Bey'im sana onu kesin yüz görümlülüğü için almıştır. Yoksa niye alsın? Düğünde verecek. Yüz görümlülüğü düğünde verilir. Onun için ya ben öyle düşündüm. Yoksa niye vermesin? Kesin yüz görümlülüğü takacak.